Var olursa yani sana
İki saattir canavar nerede nerede diyorum işte, al buradaymış.
nerede? Nerede? Nerede?
Güvenli oda var ya, o kapı, kapımın önünde şu anda benim çıkmamı bekliyor ama ben burada onun ben kafasını dağıtacağım.
Nerede?
Siz gelin fotoğrafını çekin.
Biz niye göremiyoruz lan?
Gelin fotoğrafını çekin.
Ben niye göremiyorum?
Diğerin, diğerinde.
Yerinde.
Güvenli odada.
Ben.
Güvenli odada diğerinde. Çabuk foto fotoğrafını çek, içeri girme, salak mısın?
Ha diğer güven. Hmm.
İki numara salak mısın ya?
Kime diyorum be?
Allah aşkına diyorum ki içeri girme.
Heh. Buldum buldum buldum.
Kal fotoğrafını çek diyorum, içeri giriyor mal.
Tamam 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 dur dur. Bak sen otuz saniyelik video çektin mi?
Ah! Hayır hiçbir şey çekmedim, sıfır şu anda.
Allah'ım hayır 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 dokuz sekiz hayır. Gel lan beni öldür lan. Gel hadi bu kadar istiyordun gel lan beni öldür. Gel lan yeter artık yeter. Anam. Oğlum öldür deyince öldürmüyorsun. Öldürme deyince öldürüyorsun. Nasıl bir şeysin?
Üf, ya o kazandı.
Yarın bir şey diyeceğim. Bugün deprem oldu mu sizde?
Attım. Vera. Kabul ettin mi?
Işınlandı vampir.
Vera.
Kabul ettim ettim. Nasıl etmeyeyim?
Biraz telefona yakın konuş, sesin gelmiyor.
Kabul ettim.
Dur saçı.
Lan sesim hiç mi gelmiyor?
Seni öldürmüştüm ben.
Gelmiyor, hayır.
Öldüremedim lan seni.
Şimdi geliyor mu?
Evet şimdi geliyor.
Bir şey diyeceğim canavar ben.
Arkama bakarken öldüm.
Gelmiyor şimdi. Şimdi gelmiyor.
Bir şey diyeceğim sizin orada e, Azerbaycan'da deprem oldu mu hiç?
Gelmiyor.
O zaman da olacak vampir kazanacak. Anne!
Sesin gelmiyor. Vera.
Şimdi geliyor mu?
Evet şimdi geliyor. Allah kahretsin, beni vurdu.
Vampir bari bizi diyebilir.
Bıktım artık bundan, yemin ederim.
Diyorum ki deprem oldu mu?
Arkadaşlar yardım edin. Gitme oraya.
Üç numara ölmüş, dört numara vurmuşlar.
Aa, aa geliyormuş, Allah kahretsin.
Bak,
Allah kahretsin seni.
vampir. Ben kalacak.
Mumpi'nin. Hayır.
Git kapıyı aç o zaman. Anahtarı buldum buldum deyip bağırma.
Öleceğim.
Ee, ağzının konuşmasını bil. Yapıştırırım bir tane ağzına.
Hangisi vampir?
Gerizekalı ya. Siktir git ya.
Ay ölmek üzereyim. Ay öl. Ölüyorum. Nasıl öldüm? Öldüm beni erişti. Uzun saçlı. Seni izliyorum.
Beni mi izliyorsun?
Evet. Uzun saçlı seni izliyorum ben.
Tamam. Melisa ismim. Ne oldu?
Sen kaç numarasın?
Niye bağırıyorsun?
Sen kaç numarasın?
Ben, ben dört numarayım.
E, dört mü?
Evet.
Sana hiç bulmamışlar.
Efendim?
Sana hiç bulmamışlar.
Bu profildeki sen misin abi?
Ezel abi.
on beş K açacağım dedin ya, atsana.
Güzel abi.
Ben öyle he
Özelden
Profildeki sen misin şu an?
dün on beş K açacağım dedin, atsana.
Ezel abi.
profildeki ben değilim bak kendi, kendi hay Ezel abinizi sikeyim efendim.
Bak aşağıdaki uyara.
Aa, biz gidiyoruz abi. Bu aile odasında küfür ediliyor.
Ben elli yeter.
Burası aile odası değil birincisi bizim kendi
Berzan A F K mısın?